Ya ne oluyor ne oluyor? Hiçbir şey anlamış değilim. Alelacele beni Dubai tatilimden buraya getiriyorsunuz. Bana da hiçbir şey söylemiyorsunuz. Ne oluyor Kerem komiser? Ne bu saçmalık? Bu adamların geldi beni hızlıca tatilimden etti. Fakir, yanlış anlama da tatiline de başlarım sana da başlarım, haberin olsun. Senin geride bıraktığın klonlar şehri ne hale getirdi, haberin var mı? He, ne hale getirdi? Haberimin olacağı ne oldu ki? Kerem komiser, hepsi akışında ilerliyordu. Ben e, klon makinesini de alıp tatile gitmiştim. Yani biri evde temizlik yapıyordu, biri okulda öğretmenlik yapıyordu, diğeri polisti hatta. Hepsi birden delirmeye başladı. Herhalde makineden uzaklaşınca kafayı yediler. Ne yapacaklarını şaşırdılar ve birden kötü klona dönüştüler. Şehre zarar vermeye başladılar ve şu an onları durdurmakta güçlük çekiyoruz. Komiserim, şu an bölge bölge şehrin her yerinde tehlike var.
Klonların bir kısmını ele geçirmeyi başardık ama bize de fazlasıyla zarar yaratıyorlar. O yüzden de acele